Merhaba arkadaşlar, benim adım Burak. Ve Brawl Stars oynayacağız şu an. Sesimi kısıyorum, hadi bay.
Let's do this.
Oha arkadaşlar, ne geldi, bu ne? Çok güzel lan. Squad Buster Shelly geldi.
Let's go get him. Let's do this.
Arkadaşlar şu an sesimi açıyorum bu videoda. Arkadaşlar Squad Buster Shelly geldi. Oha ne oluyor lan? Oha arkadaşlar. Ondan bir maç yapalım arkadaşlar, deneyelim. Üç tane Squad Buster Shelly var.
Let's do this.
Hadi Buzz. İyi oyna. Tamam. Tamam Buzz. İyi oyna ha. Sen de iyi oynuyorsun ha. Oo. Dikkat etmem lazım, şey var. Evet. Boş var. Allah hadi bu sen yener alarsın değil mi? Alarsın bu sen. Alarsın, güveniyorum ben sana. Alarsın lan. Yani güvenmeyecek hal mi var? Oğlum buz. Oğlum adamın canı az, senin canın çok, nasıl ya? Bebek misin lan sen? Erkek gibi oynayacaksın arkadaşım, erkek erkek. Arkadaşlar oyunum kasıyor, olmaz ki böyle. Hayır buz. Spike varsa Spike'la mı savaşacağım? Olmaz ki böyle iş. Hayır hayır hayır. Hayır git Spike. Ve alt tarafı denemek için. Ay. Oğlum, oğlum Boz, sende üç tane şey var. Hadi, hadi lan Boz, alarsın ben. Ben sana çok güveniyorum. Alarsın alarsın lan alarsın. Alar alar. Alacak gibi gözüküyor. Alacak alacak. Hadi siktir gidin. Hadi çekilin önümden kankalar. Oo. Uy. Uy, bir tane abimiz saklanıyor burada. Hayır. Ah be. Hadi bu. Hadi bak. Sen alarsın alarsın alarsın. Güveniyorum ben sana. Alacak gibi duruyor. Arkadaşlar ya bitince kapatıyorum. Tamam, yemek yiyeceğim çünkü. Hadi bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Mythic.
Shelly çıktı. Gazın kostümü geldi. Bu ne?
This could get dangerous.
İz, izci gaz. Oha. Arkadaşlar. Oha lan. Oğlum arkadaşlar çok güzel şeyler çıktı. Zaten bu Shelly gü- güzele benziyor lan. Sevdim. Bir tane daha harita yapacağım. Kapatacağım. Arkadaşlar mutluyum çünkü sesli konuşuyorum. Aslında dokuz yaşındayım.
Let's go get him.
Hadi gel. Gel Leon. Takip et beni. Takip etmen lazım. Böyle vur vur vur. Leon nereye gitti? Arkadaşlar Leon nereye gitti? Aa Leon. Uy Leon zengin ha. Ee, bütün vurmamız boşa gitti Allah. Neyse. Hiç sıkıntı yok. Bu arada her gün oyunun kasıyor çünkü e, teklik bir yerde yok. Hadi Leon, hadi Leon alarsın. Aslanımsın sen. Bunlar ne yapıyor? Oyalıyor mu? Gördünüz mü arkadaşlar? Oyaladı. Oyaladılar lan. Hiç utanmamamız lazımdır.
Let's do this.
Utanmıyorum arkadaşlar. Ama utanmıyorum. Konuşamıyorum. Oy. Oy. Hayır. Oğlum adam on iki. Oğlum adam on iki. O hesaplaşmayı ben müthiş yenerim ha. Ancak bu yandı ama güvenemiyorum ben. Hayır. Hayır git. Git buradan. Git buradan pislik havuç. Kafayı yiyeceksin sen git. Hesaplaşmadayız. En kötü haber. Hesaplaşma. Allah. Hadi hadi lan hadi Leon hadi sıfır. Sıfırsın ama alarsın. Sıfırsın ama. Ah be alamadı lan. Oğlum adam sana işaret. Adam sana dalga geçiyor da süper ender tamam. Mutasyon gelirse sevindirdim hadi. Bay bay. Hepinize iyi, kendinize iyi bakın.